Çamaşır suyunu döktüm. Şu anda hiçbir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Şimdi WC temizleyicimi döküyorum. Arkadaşlar bu çamaşır suyu, bu WC temizleyicimiz. Daha tel sürmedim, bez sürmedim, sünger sürmedim. Şu anda elimle temizleyeceğim. Siz de şahit olun. Almak isteyen arkadaşlarım bana soruyorsunuz, beni arıyorsunuz. Gerçekten işe yarıyor mu? Daha nasıl gösterebilirim arkadaşlar size bunu? Gördüğünüz gibi tencere